Ben de artık sevgi, sevda aramam. Yalan sözlerine kanmam bilesin. Ben de artık sevgi, sevda aramam. Yalan sözlerine kanmam bilesin. 100.000 yemin etsen tövbe bir daha, bir daha yüzüne bakmam bilesin. 100.000 yemin etsen tövbe bir daha, bir daha yüzüne bakmam bilesin. Bilesin bilesin zalim bilesin. Sevdamıza yanlış yaptın bilesin. Bilesin bilesin hain zalim bilesin. Sevdamıza yanlış yaptın bilesin. Bende mi hata, bende mi kusur? Neler ettin neler, bir de bana sor. Bende mi hata, bende mi kusur? Neler ettin neler, zalim bir de bana sor. Allah'a yakın ol, benden de uzak. Senin kalemini kırdım bilesin. Allah'a yakın ol leley, benden de uzak. Kırdım kalemini, bunu bilesin. Bilesin bilesin zalim bilesin. Sevdamıza yanlış yaptın bilesin. Bilesin bilesin lele hain bilesin. Aşkımıza yanlış yaptın bilesin.